İlahukum ilahun vahid. Sizin ilahınız bir tek ilah olan Allah'tır. فَالَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ. Ama iman etmeyen o kimseler bil ahireti kulubuhum münkire. Onların kalpleri ahiretin varlığından hoşlanmaz. Ahireti sevmiyor. Ahiretten tiksiniyor hatta. Neden dolayı? İman etmediğinden dolayı. Allah'ı vahid olarak, bir olarak kabul etmeyenler, Allah'a şirk koşanlar ahireti sevmez. وَهُمْ müstekbirun. Bununla beraber onlar büyüklük taslayanlardır. Nasıl büyüklük taslıyor? Kime karşı? Allah'a karşı. Ben ondan daha iyi biliyorum diyor. Allah ahiret senin için hayırlıdır diyor. O yok, dünya benim için hayırlıdır diyor. Allah'a karşı kibirlendi. Onun için Allah, onlar büyüklük taslayanlar, kibirlenmiş olanlardır dedi. Niye? İman etmemiş de ondan. İstediği kadar ben iman ediyorum desin. Bununla beraber onların kalpleri ahireti sevmez, hoşlanmaz dedi. Ahireti sevmiyor dedi. Ahireti sevseydi yatırımını ahirete yapardı. Ahirete göre yapardı. Aynı şekilde ölümden de öyle korkar. Ölümden. Bir kere ölümden korkmaktan kurtulmak gerekiyor. Ölüm diye bir şey yok. Ahirete gitmek vardır, Allah'ın huzuruna gitmek vardır. Bizi yaratan Rabbimizin huzuruna gitmek vardır. Bu herkes için böyledir. Bir müminin ölümden korkması kesinlikle yakışık alacak bir şey değildir. İmanına yakışmaz. Seni seven, seni yaratan, kendisine abd olduğun Rabbinin huzuruna gidiyorsun. Eğer sen peygambere iman etmişsen, peygamberi kendine örnek almışsan, o senin için örnekse peygamberlerin yanına gidiyorsun, arkadaşlarının yanına gidiyorsun, sevdiklerinin yanına gidiyorsun. Niye korkuyorsun öyle? Müminin ölümün korkusunu kesinlikle yenmesi gerekir. Bunu bitirmesi gerekir. Yani ya Rabbi ben senin kulunum. Burada da senin huzurundayım. Oraya geldiğimde de huzuruna çıkacağım.
Benim için neresi hayırlıysa orada olmayı tercih ederim. Senin benim için tercih ettiğini ben de tercih ediyorum. Benim tercihim senin benim için tercih ettiğindir. Benim sevdiğim senin benim için sevdiğindir. Sen benim için neyi seviyorsan ben de kendim için onu seviyorum. Duam senin benim için istediğindir, sevdiğindir, takdir ettiğindir demelidir. Bir kul bunu söylediğinde işte mümin budur. Allah'a teslim olmuş olan budur. Allah'ı seven budur. Yoksa ben şunu istiyorum, şunu istemiyorum, şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen değildir.